Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde time, details ve command taglarını göreceğiz. İlk önce time tagından başlayalım isterseniz. Bu tag arama motorlarının işini kolaylaştırmak için konulmuştur arkadaşlar. Örneğin bir yazımız var. Bu yazıda tarihi, tarih kısmını belirten bir bölüm var. Bu tarih kısmını time tagı içine alarak bu yazının arama motorlarında kolaylıkla gösterilmesini sağlayabiliriz zamanında. Yani bu yazıyı arama motorları veri tabanında kaydeder. Zam belirttiğimiz zamanda bu yazıyı gösterir. Bu zamanın dışına çıktıysa arama motorları sonucunda göstermez. Time tagı iskelet örneğine bakalım. Burada görmüş olduğunuz gibi on Ocak iki bin on üç saat yirmi bir sıfır beş yazısını time tagı ile date time öz niteliğinde ilk, e, yıl, ay ve gün olarak formatlıyoruz. Daha sonra saate eklemek ister isek büyük T işaretinin yanına saati yazıyoruz yirmi bir sıfır beş ve Türkiye'nin içinde bulunduğu zaman dilimini de artı sıfır iki olarak yazıyoruz. İsterseniz nasıl yapıldığının örneğine bakalım. Evet arkadaşlar. Biraz önce slaytta gösterdiğim örnek gibi, örnekteki gibi yazılıyor. Eğer bu sayfa, burası sayfanın başı veyahut da bir belgesi pub date yazmamız yeterli olur arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi details tagına bir bakalım. Details tagında için içeriklerin gizlenmesini veya gösterilmesini sağlayan bir tagtır. Şekilde de görmüş olduğunuz gibi içeriği gösteriyor. Bir kısım, ikinci ve üçüncü kısımda içerik kısmını gizliyor. Daha önce bunu JavaScript kodları ile yapıyorduk arkadaşlar. Şimdi bundan gerek kalmadı. İsterseniz bir iskelet örneğine bakalım. Detay tagı içerisinde summary tagı yazarız. Bu tagın anlamı başlık kısmını gösterir. Yani şu detay summary yazılan yerin başlık kısmını gösterir. Bu yeri gösterir. Ve burada da yorumlar kısmını yazarız P tagı içerisinde. Bu şekilde açma ve kapama tuşu olur. Gizle veya göster şeklinde başlığımızı yapmışız. Burada yorumlar, istediğimiz yorumu, istediğimiz yazıyı yazabiliriz. Buraya input for input tagları da ekleyebiliriz. Başka tag, başka form tagları da ekleyebiliriz arkadaşlar. İsterseniz şimdi bir örnek yapalım. Evet. Daha önce ben hazırlamıştım bu örneği. Bu örneğimizde bir açılır kapanır menü nasıl yapılır details tag ile onu göstereceğim. İlk önce birinci details tagını aside tagının içine yazıyoruz. Summary tagına menü bir ve e, alt menü bir, alt menü iki, alt menü üç diye içerikleri ayırıyoruz. Aynı şekilde bunu üç kere yapıyoruz. üç kere tak tekrarlıyoruz. Bu aside kısmının I D'sine sol menü adını yazıyoruz. Şimdi bunu C S S'te biraz şekillendirelim. Şu başlık kısmına İlk önce body ile margin'e sıfır px veriyoruz. Sol menünün width yerini yüzde on beş yapıyoruz. Minimum width yerini yüz elli piksel ayarlıyoruz. Bunun anlamı, minimum width'in anlamı minimum uzunluğun kaç olması gerekli gerektiğini sağlar. Yani o sol, sol menü içine yazı bile yazmasak, boş olsa bile minimum değerini yüz elli piksel olarak ayarlayacaktır. Şu görmüş olduğunuz gibi büyüktür işaretiyle çocuğuna ulaşıyoruz. Yani burada e, class class diye farklı bir ana, ana anahtar atamamıza gerek yok. Farklı bir I D bunlara atamamıza gerek yok. Bunun için çocuktur işaretiyle çocuk çocuğuna inebiliyoruz. Bunun alt kısmına inebiliyoruz yani. Burada sol menüde details, details'ın altındaki summary tagına iniyoruz. Details ve sum, summary tagına iniyoruz. Bunu yapmasaydık I D ya da class'larla tanıtmamız gerekecekti. Burada summary tagına mouse, cursor, pointer anlamı e, başlık kısmına mouse'la geldiğimiz zaman el işareti çıkmasını sağlıyor. Bu da rengini ayarlıyoruz background'dan. Margin ve padding'den uzunluk, yer, genişlik ayarlarını birbirine göre genişlikte, sayfaya göre uz-, yakınlık, uzunluklarını ayarlıyoruz. Burada sum var, summary iki nokta üst üste hover demişiz.
Hover'ın anlamı e, bu başlık üzerine geldiğimiz zaman bir şeyler olmasını istiyoruz. Burada olacak şey renk değiştirmesini istiyoruz. Ayarlamışız, yanlışız. Burada active kodunu yazıyoruz. Burada tıklandığı zaman başlık kısmına tıklandığı zaman renk değiştirmesini ve tıklandığı zaman o renk değişiminin sürekli kalmasını sağlıyoruz. Şunu da hatırlatayım. Şu e, bu detay tagı şu anda Google Chrome tagında çalışmaktadır. Bunun için Google Chrome'un özelliğine özel olarak C S S kodu yazıyoruz şunda. Şurada details kodunun bir işareti var. Normalde o işaretin kalkmasını istiyoruz. Yani hiçbir işaretin konmasını istemiyoruz. O işaretin ne olduğunu gösterelim isterseniz. Evet arkadaşlar, details'ın işareti bu ok tuşu. Şu özelliği aktif ettiğimiz zaman ok tuşunun kalktığını göreceğiz. Evet arkadaşlar, bakın, bakabilirsiniz. Aynı şekilde sol menü details'ın altındaki A elementine de A, şu bakın details'ın altındaki A elementine de C S S kodu yazıyoruz. Burada display block demişiz. A tagının alt alta gösterilmesini sağlıyoruz bununla. Diğer türlü ise yan yana gösteriyor. Text decoration'ın bir değer atamıyoruz.
Yani hmm, fareyle A tagının üzerine geldiğimizde bir işaret, çizgi işaret çıkıyordu. Bunu kaldırıyor bu, bu özellik. Daha sonra diğer, diğer özellikleri biliyorsunuzdur herhalde. Ya bildiğinizi tahmin ediyorum. Burada yine aynı şekilde A tagının üzerine geldiğimizde yazının şekli kalın olmalı ve renk değişimini sağlıyoruz. İsterseniz nasıl olduğuna bakalım. Bakın menü bir üzerinden geldiğimizde renk değişiyor. Tıkladığımız zaman turuncu rengini alıyor ve Focus'ta bakın turuncu rengi kalıyor. Alt menüler şu şekilde. Üzerinden geldiğimizde yazılar kalınlaşıyor ve renk değiştiriyor. Bakın. Aynı şekilde. Evet. Arkadaşlar şimdi isterseniz com tagına bakalım. Command tagıyla fare veya klavye ile çeşitli komutların çağrılmasını sağlayan bir tagdır arkadaşlar. Mesela örneğin bir yazının üzerine tıklayarak o yazıda merhaba komutunun çıkmasını sağlayabiliriz. Burada da görmüş olduğunuz gibi. Evet. Bunun da örneğini yap. Aa, bunun da örneğini gösterelim arkadaşlar. Şurayı bir düzgün hale getirelim. Evet arkadaşlar, JavaScript koduyla alert, klasik bir alert mesajı yayınlıyoruz. Merhaba diye. Tıkla, yazının üstüne tıkladığımız zaman burada merhaba diye bir mesaj çıkmasını istiyoruz. Bu komut şu anda sadece Internet Explorer dokuzda çalışıyor.
Ben burada çalıştırmıştım. Bakalım. Evet arkadaşlar. Bu şekilde merhaba yazısı çıktı. Evet arkadaşlar, bugünkülük dersimiz bu kadar. Herkese iyi günler dilerim.